Merhaba, Rana'nın Hikaye Sandığı'na hoş geldiniz. Bundan sonra her cumartesi on dokuzda YouTube kanalımda yayınlanacak olan yeni bölümde hep beraber hem hikaye sandıklarımızı hem de sanmadıklarımızı konuşacağız. Hadi gelin benimle beraber bu yolculuğa katılın. İlk bölümümüz için Vefa'dayız. Öncelikle neden Vefa Mahallesi'nden başlamak istediğimden bahsetmek istiyorum. E, Vefa İstanbul için çok önemli bir mahalle. Çünkü hem saraya konumu hem de e, özellikle kalabalık ticaret merkezlerine yakınlığı sebebiyle çok kritik bir konumda olan bir mahalle. Aynı zamanda tam da şehrin e, hem kalbi konumunda hem de kesişme noktasında olduğu için e, burası bir konut olmanın yanında e, dini öneme sahip de bir mozaik aynı zamanda. E, bir de biraz kişisel bir önemi var benim için. E, Sarayda Bir Yıl kitabımı okuyan sevgili okurlarım hatırlayacaklardır. Mehlika ile Behzat'ın hikayesi Vefa'da başlıyordu ve burada devam ediyordu. Özellikle e, İstanbul'u hiç görmemiş olan Mehlika ve İstanbul'da doğmuş, büyümüş, Vefa'da doğmuş, büyümüş ve buradaki tarihi bir evde doğmuş, büyümüş olan Behzat'ın buldukları bir duvar resmi üzerinden Topkapı Sarayı'na uzanan hikayelerini anlatıyordu. Bugün Vefa'yı keşfederken hep beraber sarayda bir yıl okuyan sevgili okurlarım da sadece benle değil, Mehlika ve Behzat'la beraber de bu yolculuğa çıksınlar.
Şimdi neredeyiz? Şu anda Kalenderhane Camisi'nin içerisinde bulunuyoruz. Nerede bu Kalenderhane Camisi? Aslında her gün yanından binlerce kez geçip gittiğimiz cami. Kaç kere geldiniz? Mutlaka gelin görmediyseniz. Burası dıştan baktığımızda bir Bizans kilisesinden çevrilme gibi gözüküyor fakat öncesinde daha da derin bir hikayesi var. Bizans kilisesi olmadan önce Doğu Roma zamanında burada şehrin en büyük hamam yapılarından biri bulunuyordu. Öyle ki şehrin en zenginleri gelip burada yıkanıyordu. Daha sonra bildiğiniz gibi Bizans Ortodoks olduğu için burası bir Ortodoks kilisesine çevrildi. bin iki yüz dört Haçlı Seferleri sırasında da Haçlı istilasından sonra burası Katolik kilisesine çevrildi. Tekrardan Ortodoks kilisesi olduktan sonra da İstanbul'un fethiyle beraber Kalenderi Vakfı'na vakfedildi ve burası bir zikirhaneye dönüştürüldü. İsminden de anlaşılacağı üzere kalenderilerin olduğu yer, yani Kalenderhane ismini alarak günümüzde cami olarak da hizmetini vermeye devam ediyor. Henüz ziyaret etmediyseniz Kalenderi Camii'ni mutlaka ziyaret edin. Çünkü burada rengarenk mermerler, Bizans döneminden kalma freskler, harika mozaikler var. Sizi bambaşka diyarlara götürecektir. Şimdi Kalenderhane Camii'nden çıktık ve Vefa Bozacısı'na doğru yürüyoruz. Çünkü Vefa'ya gelmişken Vefa Bozacısı'ndan boza içmemek olmazdı. Şimdi önce leblebimizi alacağız, sonra bozamızı alacağız ve içerken de bu güzel tat İstanbul'a nasıl gelmiş onu konuşacağız. Evet, Vefa gezimize Vefa Bozacısı'nda devam ediyoruz. Şu anda Vefa Bozacısı'nın tarihi dükkanının içindeyiz. Burada biraz bozanın tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Aslında Vefa Bozası bin sekiz yüz yetmiş yılında İstanbul'a gelmeden önce burada yaklaşık iki yüze yakın esnafın İstanbul sokaklarında boza sattığı biliniyordu. Fakat bu bildiğimiz bozadan çok daha farklıydı. Gördüğünüz üzere bu biraz daha açık sarı renkli ve daha yoğun kıvamlı. E, o zaman da zaten İstanbul sokaklarına satılan boza bundan çok daha esmer, daha sulu ve daha ekşiydi. Dolayısıyla Hacı Sadık Bey bin sekiz yüz yetmiş yılında Arnavutluk'tan İstanbul'a geldiğinde bu tarif o yüzden çok sevildi. E, Hacı Sadık Bey ilk başta kendi evinin alt katında yaptığı bozaları bakır güğümlerde İstanbul halkıyla beraber buluşturuyordu. Öyle çok sevildi ki saray çevresi tarafından, özellikle Vefa Mahallesi'nde oturanlar tarafından artık Hacı Sadık Bey her köşede beklenen bir yüz haline geldi. Bundan tam altı yıl sonra da bin sekiz yüz yetmiş altı yılında bundan cesaret alan girişimci ruhlu Hacı Sadık Bey bu dükkanı açarak bu tarifi ölümsüzleştirdi. Günümüzde de dördüncü nesil tarafından işletilmeye devam ediyor ve orijinal tarif korunarak günümüze ulaştırılmış durumda. Vefa semtine yaptığımız bir geziyi tabii ki Vefa Hazretleri'nin türbesine gelip onu konuşmadan, onu tanımadan sonlandırmak olmazdı. Şu anda Vefa Hazretleri'nin türbesindeyiz ve Şeyh Ebul Vefa hakkında konuşacağız. Şeyh Ebul Vefa kimdir? Önce onu tanıyalım. Kendisi Fatih Sultan Mehmet ve ikinci Beyazıt dönemlerinde yaşamış olan bir tasavvuf ehlidir. Buraya gelip e, burada hem türbesi bulunmaktadır hem de imaretini inşa etmiştir. Şeyh Ebul Vefa Hazretleri'nin türbesini gezmeye devam ediyoruz. Şeyh Ebul Vefa yaşadığı dönemde de müritleri tarafından çok sevilen bir şeyhti. Sohbetleri herkese açıktı. Tabii ki her tasavvuf ehli gibi onun da e, dünyalık zevklerde fazla gözü yoktu. O yüzden sadece vaktini burada tasavvuf ilmiyle uğraşmakla geçiriyordu. Sonrasında zaten burası e, Osmanlı ulemasının yerleştiği, e, yayıldığı ve ilmi yaymaya devam ettiği bir semt haline gelip e, bu özelliğinde Osmanlı'nın son dönemlerine kadar sürdürdü. Şöyle bir hikayeyle devam edelim Şeyh Ebul Vefa Hazretleri hakkında. Fatih Sultan Mehmet de sohbetlerine katılmayı çok istiyormuş. Fakat Şeyh Ebul Vefa her defasında katılmasına izin vermiyormuş ve kapıdan döndürüyormuş padişahı. En sonunda bunun sebebini sormuşlar. Niçin padişahın sohbetlerinize katılmasına izin vermiyorsunuz diye. Şeyh Ebul Vefa Hazretleri şöyle yanıt vermiş. Bizim birbirimize olan dostluğumuz, muhabbetimiz o kadar fazladır ki biz bir araya geldiğimiz zaman vazifelerimizi unuturuz. Bu yüzden de eğer o buraya gelirse padişahlıktan vazgeçer, bir daha da saraya dönmez. Bu yüzden buraya gelmesini istemiyorum diye yanıtlamış. Sizlere Rana'nın Hikaye Sandığı'ndan kısa bir hikaye daha anlatmak istiyorum. Şeyh Ebul Vefa hacca giderken etrafındaki insanlardan o kadar çok hürmet görüyor ki bu da korsanların ilgisini çekiyor ve Şeyh Ebul Vefa'yı rehin alıyorlar. Daha sonrasında da Karamanoğlu İbrahim Bey fidye vererek kurtarıyor Şeyh Ebul Vefa'yı ve bu sayede hac vazifesini yerine getirdikten sonra sağ salim İstanbul'a dönebiliyor. Rana'nın Hikaye Sandığı'nda Vefa'yı keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi Şeyh Ebul Vefa Hazretleri Türbesi'nden çıktık ve Şehzade Camii'ne gidiyoruz. Burada Mimar Sinan, Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın oğulları Şehzade Mehmet'i konuşacağız. Kaynaklarda Mimar Sinan'ın en süslü minarelere sahip olan camisi olarak geçiyor Şehzade Camii. Zaten Mimar Sinan da bu cami için diyor ki güzel sanatların her dalı birbiriyle en uyumlu şekilde bu camide tatbik edilmiştir diyor. Burası için çıraklık eseri olduğunu söylüyor. Bugün buradayız ve şimdi hep beraber Mimar Sinan'ın çıraklık eserini keşfedeceğiz. Şehzade Mehmet'in vefatı bütün saray erkanını yasa boğduktan sonra tabii ki onun anısını yaşatacak bir cami ve türbe inşaatı için Mimar Sinan görevlendiriliyor. Mimar Sinan caminin lokasyonunu seçmek konusunda çok titiz. Camiyi şehrin tam merkezine yapmak istiyor. Bu esnada da burada sokaktan geçerken belki görmüş olursunuz yeşil bir sütun bulunuyor. Bu Bizans döneminde de burada bulunuyordu. Mimar Sinan haftalar süren ölçümlerinin sonunda bu Bizans'tan kalan bu yeşil sütunun aslında İstanbul'un tam orta noktasını temsil ettiğini düşünüyor ve camiyi buraya inşa etmeye karar veriyor.
Az önce size Mimar Sinan'ın bu caminin tezyini yani süslemesi için çok emek sarf ettiğinden bahsetmiştim. Şu anda Şehzade Mehmet Türbesi'nin içerisinde bu güzel sanatların her bir dalının en güzel halini zaten gözlerimizde görüyoruz. Bu caminin geneline baktığımızda da, bu estetiği gördüğümüzde de tabii ki gözlerimiz bayram ediyor. Fakat burası aslında bir yas camisi. Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın en büyük oğulları Şehzade Mehmet'in genç yaşta çiçek hastalığında vefat etmesinden duyulan üzüntüyle Mimar Sinan onun için bu camiyi ve türbeyi yapıyor. Rivayete göre de Kanuni Sultan Süleyman caminin ve türbenin inşasından sonra tam kırk gün kadar oğlunun tabutunun başına bir taht getirtiyor ve her gün buraya gelip dualar okuyor. Şehzade Mehmet'in sandukasının sağ tarafında kızı Hümaşah Sultan'ın tabutu, sol tarafında ise kardeşi Şehzade Cihangir'in tabutu bulunuyor. Buraya geldiğinizde onların bu güzel türbesini ziyaret etmeyi unutmayın. Sizler için Şehzade Mehmet'in hikayesini sandıktan çıkarmıştık. Şimdi de Şehzadebaşı Camii ile ilgili bir rivayet sandıktan çıkaracağım. Yakın zamana ait bir rivayet bu. Hatta bir şehir efsanesi de denebilir. Hatta bunun altını da çizmek istiyorum. bin dokuz yüz doksan yılında yapılmış olan bir restorasyon esnasında rivayete göre duvarın içinden bir mektup çıkıyor ve bu mektupta şöyle diyor. Siz burayı açtığınıza göre bu taşların ömrü dolmuş demektir. Çünkü bu taşların da bu yapının da ömrü dört yüz yıl kadardır. Siz burayı açtığınıza göre bunu yenilemek istiyorsunuz fakat nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. İşte ben size bu kemeri de bu duvarı da nasıl inşa ettiğimi bu mektupta detaylı bir şekilde anlatıyorum diyor ve Mimar Sinan bu camiyi, bu kemerleri nasıl inşa ettiğini anlatıyor. Rana'nın Hikaye Sandığı'nın ilk bölümünde bugün Vefa'daydık. Önce Kalenderhane Camii'ni gezdik. Sonra Vefa Bozacısı'ndan bozamızı alıp Vefa Hazretleri Türbesi'ni ziyaret ederek Vefa isminin nereden geldiğini ve bu önemli zatı konuştuk. Daha sonra daha sonra Şehzadebaşı Camii'ne gelerek Şehzade Mehmet ve genç yaşta vefat etmesinden dolayı duyulan üzüntüyü burada paylaştık. Bakalım gelecek hafta sandığımızdan hangi hikayeler çıkacak? Görüşmek üzere.